Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videoları beğenip abone olmayı unutmayalım. Hançer katlar. Çok şükür. <laughs> Hançer katlar. Çöplüğe doğru gidiyoruz arkadaşlar. Katlar yanımda. Hançerin nerede olduğunu söylememe gerek yok zaten, biliyorsunuz. <laughs> Uçuyor gidiyor bu arada. Ah, bu neydi lan? Ee, Yavuz Dede de geliyor arkada. <laughs> Çok şükür. Biraz rüzgarlı arkadaşlar hava. Şey, hançer bizi tekrardan yoklamaya geliyor. Şöyle sinelim şuraya. Dürzü yavaş gitsen ne olur? Bak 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 bak. Bak. Sanki ne varsa uçuyor. Arkadaşlar burada bu siyah köpeğin yavruları var. O yüzden bakın oradalar. Bak oradalar arkadaşlar. Yavru, yavrularını kıskandığı için, yani korumak istediği için hançere saldırıyor. Gel bakalım gel. Gel. Gel korkma, gel abim bir şey yapmaz, gel. Gel. Küçük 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 küçük. Ey, ey, ey. Ha, hançer abinde var bak. Hançer, hançer katları korkuttu. <laughs> Hançer katları korkuttu yandan bir yanda geçince. Ey lan gel bak gel. Gel aşağıya inek gel. Ee, tamam gel. Erkek oğlum, erkek, erkek o erkek. <laughs> Kızak mı kayıyorsun sen? He. <laughs> <laughs> Yersiler sizi. Gel. Gel. Hançer. Bugün seni bir yoracağım oğlum. Bir yoracağım, bir yoracağım. Vallahi haşadığını çıkaracağım seni. Ha sen de gir abilerin gibi hadi. Hadi. Gel, gel. Gel. Hadi. Yürü. Bak abiler nasıl cibi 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 yapıyor. Hadi. Hadi. Vallahi katlarla hançeri e, hiç birbirlerine uğraşacak gibi değiller arkadaşlar. Vallahi ben katların cinsini bir çözemedim gitti arkadaşlar. Nasıl bir hayvan. <laughs> Yani zamanla e, icraatlarını göreceğiz. Ne yapıyor, ne ediyor bakacağız ama hani getirdiğim köpekten veya herhangi bir köpekten az da olsa anlarım yani arkadaşlar. Ama vallahi ben bunu çözemedim abi. Şuna bağla neredeyse kafayı içine. <laughs> Değişik bir şey ya. Resmen içinde aferin lan sana lan. Nasıl yüzüyor bak bak bak. Ben de severim dibinde yüzmeyi suyun. <laughs> Arkadaşlar su, su, suyun suyun altında yüzmeyi acayip şekilde seviyorum. Böyle böyle değil. Bana bir değişik bir huzur veriyor, bilmiyorum. Ee, böyle içine girerim. Ee, yani göğsüm yere değer arkadaşlar. O şekilde giderim. Acayip seviyorum böyle yüzmeyi. Babuşlar. Aferin lan size. Şşt. Babuş. Babucuk sen de girsene suya, suya girsene. Yukarıda yanıyordun sıcaktan, yürü. Atayım ne uğrayayım şunu arkadaşlar. Yoksa bu girmeyecek. Şöyle yavaşça ineyim şuraya. Anam. Anam. Bir şey yapmayacağım. Ha, aferin sana. Gördün mü bak bir şey yok. Ha? Rahatladın oğlum. Cibi cibi yaptın. Gerçi benim atmama gerek kalmadı. Kendi atladı. <laughs> Heh?
Değil mi lan? Hayır Hançer. Aa. Aa. <laughs> Gel lan gel. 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 Helal olsun lan vallahi. Şey, Yavuz dede geldi bile arkadaşlar. Hayır. Hayır. Hayır oğlum, Yavuz dede o. Yavuz dede o. Gel buraya. Gel. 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 Lan Yavuz dedeye çökecekler lan. Hayır. Şşş. Yavuz dede, Hançer. Hançer Yavuz dede o. Elleme. Arkadaşlar yabancı köpek sanıp ona da alacaklardı. Of. Yüreğim kurp kurp etti ya. Yazık hayvana şimdi. Helal olsun lan Yavuz dede. Vallahi yetişti geldi ya lan. Hançer elleme. Elleme Hançer, gel. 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 Gel oğlum gel. Yanıma gel. Hançer. Ee. Elleme Yavuz dedeyi. Aferin size. Üzdü. Uf. Vallahi da dalsalardı bunları zor ayırırdım arkadaşlar. Yavuz dede zaten derman yok, kendini savunamıyor. Lan helal olsun Yavuz dede. Nasıl yetişti geldi la. Ben diyorum ki hele daha ileride sanıyorum arkadaşlar. Vallahi. Hançer. Hayvan elleme Hançer. Arkadaşlar kaplumbağalara bak. Allah Allah. Önüne geçiyor, vuruyor arkadan şeyle vuruyor. Bunlar eşleşme dönemindeler arkadaşlar herhalde. Bak etrafında geziniyor.
Her hayvanın bir doğası var işte arkadaşlar. Ya, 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 ya. Şimdi hançer o yavruyla beraber çöplüğe doğru çıktı arkadaşlar. Ee, hayvan kıza, kızan istediği için ee, öyle bir kendini avutmaya çalışıyor. Gel Yavuz dede. Gel oğlum. Arkadaşlar hançeri biraz burada bekleyelim bakalım. Gelirse beraber gideriz. Gelmezse yavaş yavaş çiftliğimize doğru gideriz arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi Yavuz dedeyi belki bağlamam arkadaşlar. Belki bağlarım. Ee, o dışarıdaki yuvaya. Kafasına göre takılsın. İçeride gerçekten genç köpeklerin arasında sıkıntıya gidebilir. Kendi durmuyor arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz bozo kolay kolay ellemez. Hançer de zaten kolay kolay ellemiyor. Ama kendisi daldığında otomatikman onların da kafası atıyor. Onlar da dalıyorlar arkadaşlar. Hançerle katlarından yola çıktım. Yavuz'un katlarından geri gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Bu hançer var ya, bu hançer. Hiç el ayağı durmuyor arkadaş. Şu şila bir kızana geleydi hayırlısıyla. Vallahi bak. O yavrunun peşine gitti arkadaşlar. Ya konuşmayayım ya. <laughs> Vallahi bak. Değil mi lan katlar? İyice gölgelikte istirahat edin oğlum. Sonunda çıktı geldi yalan dürzü.
Arkadaşlar bakın. Ee, katlar, katlar, katlar beni kıskanıyor diyecek. Hayır. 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 Dövüşmeyin. Hayır. Bak. Hayır. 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 Tamam. Arkadaşlar. Ee, buradaki olayı e, şöyle anlatayım ben size. Ee, hançerin e, dengesi yoktu arkadaşlar. Hançer e, tellerden bu tarafa atlayınca bir anca, bir anda e, katlar dağıldı. E, yani bir kendini toparlayamadı arkadaşlar. Yerde müsait değil. E, onu söyleyeyim arkadaşlar. Burada e, şeyi hayır, hayır. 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 Bak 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 hayır. Şşş. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın yer ne kadar müsait olursa ona göre köpek avantajlı oluyor. Şu anda da e, hançer avantajlıydı arkadaşlar. Yani şu anda da hançer avantajlıydı. E, bu arada dediğim gibi e, köpekler beni kıskandığı için kavga ediyorlar arkadaşlar. Başka bir açıklaması yok. Şu anda beni kıskandıkları için kavga ettiler. Yağız Dede'nin dünya umurunda değil. Arkadaşlar ben uzaklaştıkça dibime geliyorlar. Aha böyle yaşıyorum vallahi ben. Vallahi diyorum bak. Abi ben sevmeyeyim diyorum, sevmeyeyim diyorum. Hadi gidelim. Bak hala beni de uçuracaksınız uçuruma ya. Allah Allah. Ben ben uzaklaştıkça şey, ben bu kadar sevdikçe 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 bokunu çıkarıyorsunuz oğlum. Gel gel. Gel. Bildiğiniz kaçıyorum arkadaşlar. Resmen kaçıyorum yani. Başka başka hiçbir açıklaması yok. Vallahi resmen kaçıyorum yani arkadaşlar. Dürzülerden. Lan oğlum dibime neye geliyorsunuz ya? Allah Allah. Resmen kaçıyorum arkadaşlar. Başka hiçbir açıklaması yok. Uf. Şimdi ben bu fırsatı değerlendirmem lazım arkadaşlar. Hemen çiftliğe gitmeyeceğim. İyice yan yana dursunlar. Şimdi abi su, en büyük suç bende. Yani en büyük suç bende. Neden en büyük suç bende? Abi ben e, haddini aşıyorum ya. Çok aşırı derecede sevgi gösteriyorum. Ondan sonra böyle Ee, beni kıskandıkları için de birbirleriyle tutuşuyorlar arkadaşlar. Çok felaket tutuşuyorlar yani beni. Of, kendileri için kavga etmiyorlar, emin olun arkadaşlar. Bakın hançer geldi. Hançer geli gelmez benim yanıma geldiği için katlar aşağıdan çıktı, hançere geldi. Hançer telden atlayınca yer, yer müsait olmadığı için hançer direkt şöyle, bakın arkadaşlar şu şekilde şöyle atladığında şurasını kafa farz edin, şu parmaklarım ucunu. Şöylece atladığında kafası aşağı kaldığında e, katlar daldı. Sonra hançer bir tık yukarıdaydı. E, hançer dalınca bu sefer katların düzeni bozuldu. Yani e, yer müsait değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Düz bir alan değil yani. O yüzden e, bu burada hangisi hangisine üstün geldi, şöyle oldu, böyle oldu bir olayı olmuyor arkadaşlar. O yüzden e, yer müsait olması lazım. E, ya biraz da şöyle bir şey de oluyor arkadaşlar. Bazen bir köpeğin ayağı bir çukura geliyor. Bilmem bir, işte e, bozo şey hançer bozoyu yıktığında nasıl yıktı, nasıl oldu göremedim ama belki de bozonun ayağı e, ya bir e, dengesiz bir yere geldi ya da e, o boynundaki ipe ayağı takıldı. E, bilemiyorum. E, yani durum böyle. E, gitmeyeceğim arkadaşlar. İyice birbirlerine alışsınlar. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, bana gelen hayvanlar <clears throat> bu zamana kadar böyle bir sevgi görmedikleri için ne yapıyorlar abi? Beni beni sahipleniyorlar. Aşırı derecede sahipleniyorlar. Yani ben bu adamı kaybetmeyeceğim diyorlar. Bu bu sahip, bu sahip benim diyorlar. Ee, o yüzden de kartala bak yavrum. Koskoca lan. O yüzden de e, canından dişinden e, kendilerini ortaya koyuyorlar arkadaşlar. Bakın şu anda da bir şey yok arkadaşlar. Çünkü ben uzaktayım. Biraz da durum soğudu. Ortalık soğudu arkadaşlar. Hadi bak yürü. Yürü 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 yürü. Doğuş yok, doğuş yok, yürü. Hadi. Hadi bak. Yavuz dede zaten yavaş yavaş geliyor arkadaşlar arkada. Acele ettirmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi katları buraya bağladım. Hançer zaten çatıdan atladı içeriye. Hadi yürü oğlum. Hadi yürü. Gel gel gel. Hadi yuvaya geç oğlum. Evet arkadaşlar, iki yumurtamı da aldım. Bereket versin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.